Evet arkadaşlar, Fenerbahçe vs Beşiktaş şarkısına hoş geldiniz. İlk önce Fenerbahçe'ninkini söyleyeceğiz, sonra Beşiktaş'ınkini söyleyeceğiz. Burada tek büyük Fenerbahçe ama Türkiye Süper Lig. Bizi 3 yıldız diyen 2 yıldız düşsün. Beşiktaş genellikle sizi toz ettik. Burada orta yıldızlı olan Süper Lig'de benim. Bize iki yıldız diyen bir yıldız gider. Fenerbahçe size genellikle yenildik. Evet, kim yazandı, pardon, kim kazandı yorumlara ve kiminle, yani böyle oyuncuyla, yani siz nasıl bir yapacağımızı söyleyin diyelim, futbolla yazın olmaz. Bir, iki tane ya da üç tane ya da dört tane, maksimum dört tane, yani iki sayılardan maksimum dört tane. Bu videomuzdan bu kadardı. Dediğim gibi başka VS savaşları istiyorsanız abone olup beğenin ve zil açın. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu arada yakın bir zaman gelirse, yani bugün ya da yarın gelirse, yarın sonraki gün yine geliyor. Bu yüzden abone olup beğenmeyi unutmayın. Yoksa gelmez he. Haberiniz olsun.